İki çocuklu mutlu tariflerden merhaba. Bugün sizlerle beraber ek gıdaya yeni başlayan bebeklerinize yedirebileceğiniz harika bir balık tarifi yapacağız. Hadi gelin bu güzel tarifin malzemelerine bakalım. Burada balık olarak çupra tercih ettim. Çupramı filota haline getirdikten sonra üç adet parçaya böldüm ve içindeki kılçıklarını güzelce temizledim. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus bu. Kılçıkları güzelce temizleyelim ki bebeklerimizin ağzına gelmesin. Yine yanına yakışacağını düşündüğüm için bir adet orta boy havuç kullandım. üç adet de brokoli çiçeğimiz var. Yine üç adet karnabahar çiçeği kullanıyorum. Hadi gelin bu güzel sebzeli balığımızın yapım aşamasına geçelim. Ben burada balığımı ve sebzelerimi aynı anda buharda pişireceğim. Tencereme bir bardak su ekledim. Üzerine de böyle buhar aparatı yerleştirdim. Bu aparat her tencere olabiliyor. Ek gıda yeni başlayan annelere tavsiyem muhakkak edinsinler. Burada üç parça balığım vardı. Balığımı aparata yerleştirmeden önce porsiyonlarla ilgili çok fazla soru alıyordum. Onları cevaplamak istiyorum. Bebeğinize eğer bu porsiyonlar fazla geliyorsa miktarları azaltıp verebilirsiniz. Veya bebeğiniz sebze hiç yemiyorsa burada sadece balığı buharda pişirip yedirebilirsiniz. Sadece havucu seviyorsa havuç ekleyip birkaç ay sonra brokoli ve karnabaharı da ekleyerek biraz daha zenginleştirebilirsiniz sebzeleri. Şimdi balığımı arka kısmı buhar aparatının üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Yanına havuçlarımı ekliyorum. Karnabaharlarımızı da havuçların yanına şöyle güzelce koyuyorum. Ve son olarak da brokolimiz vardı. Onları da buhar aparatımın üzerine ekliyorum. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım hava almaması için. Yarım saat kısık ateşte kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum.
Yarım saat geçti. Beraber kontrol edelim sizinle. Burada önemli olan havuçların iyice pişmesi. Çatalla kontrol ettiğimde gayet güzel pişmiş gözüküyorlar. Eğer bebeklerinize bu şekilde servis ettiğinizde yemeği reddederlerse hepsini aynı anda blenderda püre haline getirip de sunabilirsiniz bebeğinize. Hadi gelin bu güzel balığı servis edelim. Hem hafif hem lezzetli, bebeğinize yedireceğiniz ilk balık olarak yapabileceğiniz harika bir tarif. Deneyin, asla pişman olmayacaksınız. Şimdiden yapacak olan annelerin, babaların ellerine sağlık, bebeklerimize ve çocuklarımıza da afiyet olsun diyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı, bu ve bunun gibi tariflerimden haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. İki çocuklu mutlu tarifleri izlediğiniz için teşekkürler.